Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kar Vlog 2'yi çekiyoruz. Uy, bakın bizim kardan adamımıza.
Kardan ninemize bakın.
Kardan nene yapıyoruz Karadenizli. Bakın detay çekim. Nene burnunu çekti. <laughs> Manzara. Ay, bakınız boyuna bakın. Geç Efe boyunuzu ölçeyim yan yana bir. O derece büyük yani. Çok sağ ol. Hadi dans edin. Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Dudaklarından.
Dudaklarında yıllarca bir.
Dırın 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 dırın. Biz bugün de sahildeyiz. O kadar güzel ki sahil. Birden çok güzel kar yağdı. Şimdi tekrar başladı. Buraya çıkardık. Şuradan o kadar zor geçirdik ki.
Taşları koy. Gözlerine.
Taşları koyacağız şimdi.
Dur bakın bak.
Hepsi yapıyorlar.
Bunu alacağım. Taşı alayım mı?
Kalsın. Şimdi kalsın.
O dursun o fındık.
Karadenizli kardan adam gerçek değil o sırada Karadenizli kardan adam.
Karadenizli kardan adam değil bu. Karadenizli kardan nine.
Niye?
Kayıyordu salak.
Bizden çok kaygan oldu.
Burası aşırı kaygan oldu. Yapıp şey. <laughs> Kayıyordum şey bak. Çok tatlı ya. Kardan nene kedi.
Tam ne?
Çeneye bak. Yeter çenesini uzatma.
Karadeniz niye böyle olur?
Gülen Çitak çenesini yaptırdıktan sonra aynı böyle olmuştu. Ona benzedi.
Güzel kar istiyorum.
Dur ben sana güzel karı getireceğim. <laughs>
Nerede?
Şuradan. Efe ben sana ellenmemiş güzel karı getirdim arkadaşım. Bunu al. Al hadi.
Sen nenenin yüzüne Tyson.
Tuf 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 tuf.
Tyson.
Karadenizli bir burunda.
Ayaklarım üşüdü.
Buradaki tek Karadeniz.
Ha doktor bey, ha benim burnuma bakasın be ya.
Şimdi sizin burnunuzu yaptırıyoruz, evet. Burnunuzda biraz küçük bir kemik var.
Ha evet evet evet. Ha kız kız ha kız kız.
Küçücük. Onu alacağız. Size sonra çenemizi yaptıracağız galiba.
Ha. Ne kadar param var bana doktor bey. Bir dakika fındık parasıyla burnumu yaptırırım.
Bir Şimdi burnu yaptırmak için gelmediniz mi zaten? Şöyle yapacağız.
Ay oha kız vallahi kafam karıştı. Uy doktor söyle bakayım ha benim burnum nasıl olacak? Abi göster bakayım. Hay bu göster bakayım.
Aslında burnum buraya gidecek. Ha böyle olacak ha.
Doktor bey terzi kendisi gün dikemezmiş. Ha? Uy, ri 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 ri.
Sen bana laf söylüyorsun. Oh. <laughs> My God. Oh my God. Neyse biz Karadeniz.
Çenemizi yaptıracak mısınız? Yaptıracak mısınız?
Oo, Doktor Bey, çeneyi bir dakika fındıkla yaptıracağım.
<laughs> Çeneyi bir dahaki fındıkta yaptıracağım. Sen bunu bırak da bana şey getir, kar getir.
Canım, canım, canım. Ay. Neyse arkadaşlar, bizim kardan nenemiz bitti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biraz önce ilk hayran onun fotoğrafını çekti, biliyor musunuz?
Açtı.
Ve Karadeniz'de olmamasına rağmen çekti bu tarafını.
Çekemiyorum.
Çekiyorsun ama sen.
Çekiyor muyum?
Çekiyorsun.
Ha, tamam.
Çok da esama sana.
Gidiyorum ben, kayıyorum zaten.
Hassas bir burnu var.
Ay deli uşak, ey deli koçani, koçani
Ben çıkartıyorum bunu.
Ne koy?
kimin yarı, hey deli koçani.
Çok.
Çıkartıyorum.
Tamam hadi.
Kardan nene görevi tamamlandı. Karı çok seviyorum. İnşallah kar yağmaya... Ay bizim okul arıyorum, tatil. Tatil üzerine okula gitmiyoruz ve 2 haftadır Elif Hoca'ya dersimiz yok.
Ali şunu bir şey var bana ya. Bozuk para ver, bir şey ver.
Ne yap?
Taş ver, şuraya kazıyacağım.
Mutluluk, mutluluk.
Çıkarmayayım mı?
Nenenin kulakları var. <laughs> Burada nenenin altında fındık var.
Profil ver.
Burada asıl nokta. Evet, burnunu şuraya değdirsene, getirsene.
Karadenizli kardan adam gerçek.
<laughs> Aynısı. Gözleri kedi, kulakları kedi. Burada elleri var. Şimdi diğer taraftan da bakınca ördek.
200.
Burada da pek ördek değil ama bakın gagası var. Kar başladı yine, çok güzel.
Dur ben çökmüyor.
Köprüleri. Buraları ben yaparım da.
Şimdi sanatçı arkadaşlarımızı çekiyoruz. Burada Efe var. Kurt Efe. Burada Hüseyin var. Bunun altını Hüseyin yap.
Uy babaanne burnu senin yapay mı?
Ne yapar? Ri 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 ri. Baban hap gelesin. Şöyle ben sana düğme yapayım.
Tamam yeter yeter.
Fazla şive komedisi yaptık.
Yapamadık.
<laughs> Çünkü biz Karadeniz değiliz.
<laughs> Gerçek. İyi dedim.
Karadeniz'den linç etmesin bizi. Ceren, Ferit, Apo, Hattab, Atacan vardı. Onlar çok üşüdükleri için gittiler. Biz kardan adamı yapmaya devam ediyoruz.
Kirlendi biraz.
Çıkalım benim için. Kirlendi sesinden bir tane al şey yap.
Kirlenmek güzeldir. Burası çok karganaştı biliyor musun?
Geliyor. Şey üstündekileri çıkart da bunu takalım.
Efe, ben Karadeniz'de niye bunu mu geçireceğiz? Köpek şapka.
Köpeğini saklarız biz. Tersten takarız.
Keşke şalımı falan taksaydım.
İnşallah çıkar.
Sana inşallah çıkarsan 2 dakika.
<laughs> Çıkar.
Nenemiz hazır arkadaşlar.
Abi buna yelek lazım. Böyle köy.
Az ucuna biraz daha ekleme yapayım.
Hayır Efe, yeter ya.
Şurada azıcık belli olsun.
Kancalı yap.
Şurası çok kaygan. Biz parkın üstündeyiz.
Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun.
Ayağımız çok kayıyor. Kar durdu şu an. Sürekli durup durup başlıyor.
Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi.
Benden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hadi. Selim Bey son dokunuşları yapıyor. Dur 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 dur. Karadeniz'de kardan nenenin son hali.
Karlı örtüsü.
Karlar.
Al.
Sert karı vermişsin.
Düşüyorum.
Etme.
Eldivenlerimi takayım bari de üşümesin eldiven. Hey deli koçani, koçani kimin yari? Hey deli koçani. Hadi şey yapalım. Burada ama.
Ver kar ver.
Ölme teke 1 2 3. Kaymalı.
Bu tarafa yapacaktın ya.
Şunu telefon düştü.
İnsanlar görecek bizim verdiğini ya.
Döndürürüz.
Hayır döndürmeyelim. İnsanlar gelsin buradan baksınlar.
Gelsin, niye buradan baksın?
Bak görmek isteyen her yerden görür.
Görmez abi, görmez.
Görmez ya.
Görür.
Gel.
Döndüremeyiz ama. Hayır yapmayalım, yapmayalım olur mu?
Yanasını yaparız ya.
O zaman yansın bu el. <laughs> Hadi fotoğrafımızı çekelim üçümüz.
Tamam.
Bunu atalım ama ya.
Niye?
Bu ne? Bu dondurma falan mı?
Neden? Ya kolu
Burada
Daha uzun
olan.
ikram olarak.
bir çubuk bulalım sana.
Ama kolu olması gerekmiyor mu?
Gerçekten uzun bir çubuk bulalım.
Yansın bu.
O zaman yansın bu eller. Yandı da. Kar geldi.
Hadi döndürüyoruz.
Olmadı. Basını çıkaracaklar arkadaşlar.
Gel.
<laughs>
Nene özür dilerim. <laughs>
Deli uşak. Ne yapıyorsun? Ama düğmeleri. Yeleği ters giymiş.
Tamam, onları da çıkartırız.
Ama hayır çıkaramayız onları. Nene dışarı bak. Yönünü değiştirdik arkadaşlar. Çalışmalarımız bu tarafta sürmektedir.
Karadenizli.
Oğlum buralar çatlak hep.
Karadenizli.
<laughs> Buna bak. Korkunç. Alttan çekince. Gerekli yamalar yapılıyor. Son yamalar yapılıyor.
Aşk.
Kar da güzeldi ama <laughs> güvendiğimiz dağlara yağmasaydı. Hayırlı cumalar. Bakın arkadaşlar ben karnadama çiçek çaldım. Çiçek koyacağım kulaklarına.
Oğlum şuraya kay.
Tutsana. Burayı. Bakınız buralarına çiçek koyuyoruz.
Ay, ver ben takayım ver.
Ay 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 ay, çok güzel oldu. Nasıl güzel oldu. Selim Bey son gülüşleri yaptı. Getir. Çok güzel oldu. Ya.
Tamam yeter bu kadar.
İşte bir tane tokat yapıyormuşum.
Kolsuz nene.
Yine bize çiçek de taktık. Tamam.
Bakayım.
Şuradan daha iyi çıkar sanki Hüseyin. Oradan çeksene.
Çekemem.
Arkadaşlar biz nenemizi tamamladık. Hoşça kalın. Bu kadar kaçta kalın.
Cingılı da açtın gana. Korkuram yer gel.